Huntrix sahnede muhteşem bir gösteri yapıyor. Artık saklanmıyorum, şimdi parlıyorum sanki bunun için doğmuşum. İşte Rumi geliyor. Uçaktan atlıyor. Ve işte gökyüzünden aşağı doğru süzülüyor. Yükseliyoruz, yükseliyoruz, bu bizim anımız. Huntrix gerçekten çok yetenekli. Ama bir sorun var. Oh hayır, Rumi yere indi. Herkes çok şaşırdı ve panik oldu. Rumi'ye ne oldu?
Rumi'nin üzerinde ipuçları arayacağım. Alnında bir W mu var? W, Wednesday demek.
Wednesday suçlu olmalı. Sakın yaklaşmayın. O zaman bu kocaman mıknatısı kullanırız. Hey, o benim. Kılıcını alıyoruz.
Az kalsın bana çarpıyordun.
Pardon.
Wednesday'i yakalayacağım.
O kadar hızlı değil. Tamam, ne olduğunu anlatacağım. Sing'le kılıç oyunu oynuyordum. Sonunda onu yendim. Ona dokunacaktım ama başka bir kılıç beni durdurdu. Rumi'ydi. Sonra Rumi benimle kılıç oyunu oynamaya başladı. Ama ben çok iyiydim. Onu yakaladım. Şaka olsun diye alnına rujla bir W çizdim.
Bir silmeyi deneyeyim. Evet, bu rujmuş.
Doğruyu söylediğimi demiştim. Tamam, masumsun.
Rumi'nin dili biraz dışarıda. Belki bunu incelemeliyim. Bir bakalım. Bu bir Barbie piercingi. Demek ki bu Barbie'ye ait. Suçlu sen misin?
Hayır, ben değilim. Ama kaçıyor. Onu ninja bıçağımla yakalayabilirim. Barbie ninja bıçağına bastı ve takılıp düştü. <laughs> Durun. Ben suçlu değilim. Açıklayabilirim. Squid Game bebeği bize kuralları gösteriyordu. Ağızda takı yasaktı. Bu yüzden Wednesday'i çıkarmak zorunda kaldı. Sonra sıra Rumi'ye geldi. Takı ve piercing yasaktı. Bu yüzden Rumi takılarını vermek zorunda kaldı ve çok üzüldü. Ben de ağacın yanında bekliyordum. Biraz gizemli görünüyordum. Rumi'ye benimle gelmesini söyledim. Saklanmamız gerekiyordu. Çünkü yanımda bir piercing oyuncağı vardı. Rumi çok merak etti. Ben de kulağına bir tane yaptım. Çok güzel oldu. Sonra diline de bir Barbie piercingi verdim. İşte böyle oldu. O da bana ayağımın altına Huntrix dövmesi yaptı. Bakın burada. Doğruyu söylüyorum. Tamam, Barbie suçlu değilmiş. Rumi'ye ne olduğunu bulmaya çalışacağım. Belki ona dokunursam bir görüntü görebilirim. Oldu. Elinde kılıç olan Mira'yı görüyorum. Rumi'ye saldırdı. Buldum arkadaşlar.
Buldum, suçlu Mira. Ben mi? Oo, çok gergin bir bakışma. Kim önce pes edecek? Tamam peki, gerçekten ne olduğunu anlatacağım. Hepimiz Huntrix olarak cam köprüyü geçmeye çalışıyorduk. Zoey ve Rumi çok iyi gidiyordu. Sonra Rumi birden Zoe'yi itti. Neden yaptığını anlayamadım. Sonra Rumi'nin gözleri altın rengi parlamaya başladı. Meğer o baştan beri sahte şeytan Rumi'ymiş. Gerçek Rumi ise arkamdaydı ve daha köprüyü geçmemişti bile. Bu yüzden sahte şeytan Rumi'yi durdurmaya karar verdim. Ve bir anda puf yok oldu.
Şeytanın yok olduğu yeri göster. Burası mı? Evet, yerde konfeti var.
Sana söylüyorum, gerçekten olan buydu. Ben suçlu değilim.
Rumi'nin üzerinde daha fazla ipucu arayacağım. Ağzında ne var? Bir ip gibi duruyor. Hayır, bu bir bileklik.
Bir bakayım. Üzerinde Cino yazıyor. Yanında da bir kalp var. Şurada bu Cino.
Sen benim gazozumsun. Benim küçük gazozum.
Şarkı o kadar eğlenceli ki herkes dans etmeye başlıyor. Çok havalı.
Çekil önümden. Dans etmeyi bırak.
Oo!
Böyle daha iyi.
Bu da neydi şimdi?
Rumi'ye sen mi bir şey yaptın?
Hayır, hayır, hayır. Açıklayabilirim. Rumi beni bekliyordu. Bir ateş çıktı sandınız ama o bendim. Biz gizlice çıkıyorduk ve sonunda buluşabildik. Ona sevgimi göstermek için bir bileklik verdim. Sevinerek kabul etti ve çok güzel olduğunu düşündü. Ama sonra Zoey aniden geldi. Rumi panikledi ve beni itti. Duvara çarptım ve makyajım duvara bulaştı. Sonra Rumi Zoey görmesin diye bilekliği saklamak için ağzına aldı. Bakın, makyajım hala duvarda duruyor.
Hayır, hala tam ikna olmadık.
Bir daha bakayım, gerçekten uyuyor mu?
Oo!
Evet, uyuyor.
Demek ki Cino doğruyu söylüyor, suçlu değil. Demon Cino bizim düşmanımız, onu durdurun.
Şu tarafta meşgul gibiler. Ben de ipucu aramaya devam edeceğim. Bu da ne? Rumi müzik mi dinliyor? Iy, bu kulaklıklar çok kirli. Kulaklıklar Zoe'nin telefonuna bağlı. Ver şunu bana.
Hey, sen de bizim şarkımızı mı dinlemek istiyorsun? Oh hayır, Rumi bir demon'a dönüşüyor. Rünleri geri geldi ve gözleri altın rengi oldu. Hayır hayır, telefonumu geri ver. Huntrix şarkısını dinlemeye devam etmesi lazım. Yoksa Demon'a dönüşür. İşaretler kayboluyor. İşte normale döndü.
Katil sen misin?
Tamam, her şeyi açıklayabilirim. Bir keresinde Rumi'yi ağlarken buldum ve üstü tamamen Demon rünleriyle doluydu. Arkadaşıma yardım etmem gerekiyordu. Bir yol bulmaya çalıştım. Birlikte şarkı söyleyecektik. O yüzden ona bir mikrofon verdim. Yükseliyoruz, yükseliyoruz, bu bizim anımız. Sonra bir anda rünleri kayboldu ama ben hapşırdım.
Çuh! Ops, mikrofon çok pis oldu. Ben de attım. Oh olsun. Ama şarkı söylemeyi bırakınca Demon rünleri geri geldi. Oo hayır. Ben de Huntrix müziğini açarak telefonumu ona verdim. Hemen işe yaradı. Demon rünleri kayboldu. Altın gözleri de gitti. Şarkımız gerçekten en iyisi. Tekrar normale döndü.
Çöplere bakalım. Burada çok kirli bir mikrofon var.
Söyledim ya, ben doğruyu söylüyorum. Hala daha fazla ipucu bulmaları gerekiyor. Bu da ne? Bu bir hazır noodle bardağına benziyor.
Bir de yakından bakayım. İçinde ne var görelim. Siyah noodle'lar. Ve üstünde Squid Game Boy'un yüzü var. Bunlar onun noodle'ları olmalı. Açıklamak ister misin? Rumi'yi sen mi öldürdün?
Hayır, yemin ederim ben yapmadım. Açıklayabilirim. Rumi geldiğinde çok açtım. Bana noodle bardağını gösterdi. Sonunda yemek. Ama içinden sadece sıradan noodle çıktı. Ben de içine biraz motor yağı eklemek istedim. Biraz da çivi ve vida koydum. Sonra üstündeki Rumi resmini çıkarıp kendi resmimi koydum. Çünkü artık benimdi. Tadı çok güzeldi. Rumi bana tuhaf tuhaf bakıyordu. Ben de isterse noodle verebileceğimi söyledim. Ama bence hiç yemedi. Bak, bardakta ilk başta Rumi'nin resmi vardı.
Aa, doğruyu söylüyor. O katil değil.
Daha fazla ipucu aramak için elimi çıkaracağım.
Vay canına, Squid Game Doll'un eli Wednesday'in Ting'i gibi hareket ediyor. Rumi'nin bedenini inceleyecek. Aa bak, Ting aşık olmuş. Ama Squid Game Doll'un eli onu istemiyor. O sadece inceleme yapmak istiyor. Squid Game Doll'un eli Rumi'nin ayakkabılarını işaret ediyor. Bakalım ne bulmuş?
Rumi'nin ayakkabıları farklı görünüyor. Bunlar Balerina Cappuccina'nın ayakkabılarına benziyor.
Dur, açıklayabilirim. Yemin ederim onu ben öldürmedim. Rumi ile birlikte dans ediyorduk. Sonra çok hızlı döndüm ve yere düştüm. Rumi benim için çok üzüldü. Ayaklarım çok fena acıyordu. Rumi ayakkabılarımı çıkardığında ayaklarımın üzerinde çok kötü yapışkan bir şey vardı. Rumi çok iğrendi. Bu yüzden bana yeni botlar verdi. Onları giymek için çok heyecanlandım. Ama sonra birden başımı eğdi ve çok şaşırdım. Sonra fark ettim ki botların içine biraz cappuccino dökmemi istiyordu. Yetmedi, içine pankek, krema ve çilek de eklemek istedi. Çok acıkmıştım. Sonra sonunda ayaklarımı botların içine sokabildim. Çok rahatlatıcıydı.
Ayaklarım kremayla kaplandı. Sonra Rumi bana kendi botlarını verdi. Ben de ona ayakkabılarımı verdim. Yani aslında ayakkabılarımızı değiştirdik. Botlar çok rahattı. Ben de ona kocaman bir çak yaptım. Bakın şu an Rumi'nin botlarını giyiyorum. Doğruyu söylüyor. Bana yardım eden Rumi'yi asla öldürmezdim. Ah hayır, hala Rumi'yi kimin öldürdüğünü bulamadılar. Herkes Rumi için çok üzgün. Bir dakika, bu da pizza servisi mi? Aa, buradasın. Pizza harika. Belki pizzanın kokusu Rumi'yi uyandırır. İşe yaradı. Rumi yaşıyor. Belki de sadece acıkmıştı. <laughs> Tek ihtiyacı güzel bir dilim pizzaydı. Zaten pizzayı kim sevmez ki?
Vay canına, bu havalı karakterler harika bir parti veriyor. Squid Game bebeği partinin gözdesi. Olamaz. Ona ne oldu? Yemek yemem gerek. Cips. Titrememi durduramıyorum. Kapanıyorum. Olamaz. O öldü mü? Çok korkuyorum.
Anneciğim.
Parti bitti. Kuklaya ne oldu öyle? Nabzı atmıyor. Squid Game kuklası öldü.
Memur bey, yerde bir ceset var.
Bu bana doğru gelmiyor. Bu pozisyon daha iyi. Vücudun etrafına tebeşirle bir hat çizeceğim. İşte oldu. Şuna bak. Öğle yemeği vaktim gelmiş. Öğle yemeği günün en önemli öğünü. Bu yüzden onu atlayamam. Aa, en sevdiğim yemek. Donat. Onu kimin öldürdüğünü bulmaya çalışmayacak mısın? Bunu sen neden yapmıyorsun? Dedektif şapkası ve büyüteç ha? Görünüşe göre bu sefer dedektif ben olacağım. Bakalım içinde neler oluyor. Doktorculuk oynama zamanı. Herkes maskelerini taksın. Hadi başlayalım. Karnını açmak için lazer kullanacağım. Bu konuda çok dikkatli olmalıyız. Pekala, hadi açalım şunu. Midesi kabloların altında gizli. Doğru şeyi yapıyor olmalıyız. Çünkü bebek hareket ediyor. İşte hareket eden şey. Karnında bir kilit var. İyi ki anahtar getirmişim. Bakalım içinde ne varmış. Bu bir mantar. Mantar seven yalnızca bir kişi var. Bunu nasıl açıklayacaksın Mario?
Yemin ederim o kuklayı ben öldürmedim. Açıklamama izin verin. Geçenlerde herkese bir tabak lezzetli mantar ikram etmiştim. Ama kimse yemek istemedi. Mantarlarımın iğrenç olduğunu düşünüyorlar.
Hayır, teşekkür ederim.
Squid Game bebeği hariç.
Bütün mantarları yedi. Mantar zehirli değildi. Sana bunu kanıtlamama izin ver. Bak ben gayet iyiyim. Sizler de denemelisiniz.
Bir tane alayım bakalım.
Yine yanlış bir ipucu ha? Daha fazla ipucu arayacağım. Üstünde ruj olan bir ısırık izi. Herkesin dudaklarını kontrol etmeliyim. Hayır, bu renk değil. Kesinlikle bu değil. Enid, senin rujun ısırık izine uyuyor. Bir kurda dönüşüp bize saldırmadan önce onu etkisiz hale getirmeliyiz.
Hayır, açıklayabilirim. Squid Game bebeğiyle yakalamaca oynuyorduk. Ben de onun topu atmasını bekledim ve onu topa doğru ittim. Ama topu çok sert ısırdım ve top patladı. Top artık zıplamıyordu. Ama ben hala oynamak istiyordum. Bu yüzden bebek top yerine elini kullandı. Ve ben de onu ısırdım.
Bunu kendi gözlerimle görmeliyim. El bağlı değil. Enid doğru söylüyor. Katil o değil. Daha fazla ipucu için cesedi kontrol edeceğim. Ne? Kızıl bir saç. Aranızda kimin uzun kızıl saçları var bakayım?
Hayır.
Benim değil.
Gördüğünüz gibi... Katil o. Yakalayın onu. Hayır. Tuvalete gidersem beni yakalayamazlar.
O kadar hızlı değil. Balık tutabilirim. Onu yakaladım. Sadece onu oltama sarmam gerek.
Aa!
Tutuklusun.
Hayır, lütfen açıklamama izin ver. Buraya geldiğimde tuvalet borusundan çıkmıştım. Squid Game bebeği beni gördü ve ne kadar korkunç göründüğümü gösterdi. Bu yüzden saçımı düzeltmeme yardım edeceğini söyledi. Benim için saçımı taradı ve hatta birkaç toka taktı. Makyajımı da yaptı. Hiç bu kadar güzel görünmemiştim. Yani bana yardım ederken saçlarıma elini sürmüştü. Ona borçluydum. Neden onu öldüreyim ki, değil mi?
Bunu daha fazla araştırmalıyım. Bebeğin cebinde bir saç fırçası buldum. Ariel paçayı kurtardı. Başka bir sahte ipucu. Bu yüzden aramaya devam etmeliyiz.
Ne yapacağız patron?
Bak, bir güvenlik kamerası var. Baksak iyi olur. Belki bize bir ipucu verir. İşte bilgisayar burada. Hadi görüntüleri bulalım.
Hı?
Görüntüler silinmiş ha?
Görüntüleri katil silmiş olmalı. Silme düğmesinde parmak izleri var. Fırçayı bana ver lütfen. Parmak izlerinin üstüne biraz pudra süreceğim.
Neden gidiyorsun? Hayır.
Sonra parmak izini ortaya çıkarmak için üstüne bir parça bant yapıştıracağım. Aha! İşte bu bir parmak izi. Herkes kendi parmak izini göstermek zorunda.
Bu benimki değil. Bak, benimki bir kar tanesi.
Ben mi? Sana masum olduğumu göstereceğim. Gördün mü?
Tamam pekala, yapacağım. Olmadı.
Peki ya şey?
Onlara masum olduğunu göster. Ne demek yapmayacağım? Pekala, senin için ben yaparım. Bekle, bu düğmedeki parmak iziyle eşleşiyor.
Şey, cinayet şüphelisi olarak tutuklusun.
Bekle, onu ben öldürmedim. <laughs> Bir tanığım var. Yani şöyle oldu. Squid Game bebeği bana dalgona kurabiyeleri ikram etti ve sadece bir tane alabileceğimi söyledi. Ben de yıldız şeklini kesmeye başladım ama başaramadım. Olamaz. Orada daha çok kurabiye var. Belki de bir tane almalıyım.
Bu arada Squid Game bebeği atıştırmalık barının yanında dinleniyor.
Bütün kurabiyeleri aldım. Ve hala bir tanesini bile kesemedim. Ah, hayır, bu çok kötü. Bu bir güvenlik kamerası mı? Kahretsin. Bebek bütün kurabiyelerini aldığımı anlayabilir. Görüntüleri silmeliyim. Sil sil sil. İşte olan buydu.
Anlıyorum. Eğer katil o değilse aramaya devam etmeliyiz.
Gerçeği aramaya devam etmeliyiz. Hey, şuradaki bir telefon mu? Ana arıyor. O zaman Elsa'nın telefonu olmalı.
Aa, kardeşim. Kız kardeşim, ne haber? Ne var? Beni mi suçluyorsunuz? Bir açıklamam var. Anıları dondurmayı sevdiğim için Ariel ve Wednesday ile selfie çekiyordum. Ama sonra telefonumun şarjı aniden bitti. Neyse ki bebek bana şarj aletini verdi de telefonumu tekrar açabildim. Teşekkürler bebek. Hadi bir selfie çekelim. Bak, bu bizim selfie'miz. Yani doğruyu söylediğimi anlayabilirsin.
Dur. Şu resme bak. Drakula bebeği ısırıyor.
Bu o. Katil o olmalı. Yakalayalım onu.
Aç kapıyı Drakula. Yoksa kapıyı kendimiz açarız. Ne? Mışıl mışıl uyuyor.
Pekala, hadi onu uyandıralım.
Bir sürü alarm kurduk ve o hala uyanmıyor.
Vampirler sarımsaktan nefret eder, değil mi? Bu onun uyanmasını sağlar.
Evet. O şeyi benden uzak tut. Ne istiyorsunuz? Ha? O bebeği benim öldürdüğümü mü düşünüyorsunuz? Her şeyi yanlış anlamışsınız. Bir fincan kanımı yeni bitirmiştim ama daha fazlasını istiyordum. Herkesten kan almaya çalıştım ama çok fazla hareket ettiler. Bebek hariç. Ben bir robotum. Beni ısıramazsın. Yani onu öldüremedim çünkü onu ısıramadım bile. Ben uyumaya gidiyorum.
Yani hala katilin kim olduğunu bilmiyor muyuz? Bakın, canavar yiyen bir günlük. Bana doğru geliyor. Yardım edin.
Tuttum, tuttum. Burada ne yazdığını merak ediyorum. Sevgili günlük. Bugün Squid Game bebeğini öldürdüm.
Bu Wednesday'in günlüğü. Ne? Hey, neden günlüğümü okuyorsun? Bu özel bir şey.
Sen artık tutuklusun.
Katil ben değilim. Pekala, size ne olduğunu anlatacağım. Bu ikisini dart oynarken gördüğümde günlüğüme ne yazacağımı düşünüyordum. Gel bize katıl. Bu dartı alabilirsin. Ok ve yay kullanmayı tercih ederim. Hayır. Elsa beni öyle bir itti ki atışı kaçırdım. O kadar sinirlendim ki kaçtım. Sonra yanlışlıkla okla bebeği vurduğumu fark ettim. Olamaz. Ona ne olacak? Günlüğüme Squid Game bebeğini öldürdüğümü yazarken çok heyecanlıydım. Ama o hala hayattaydı. Lanet olsun. En azından okumu geri aldım. Sonuç olarak bu sefer onu ben öldürmedim. O yüzden kelepçeleri çıkar ve beni bırak.
Bunlardan nasıl kurtuldun?
Onu sen öldürmüş olmalısın.
Hayır, sen yaptın.
Ha, pekala, buna katılmıyorum. Ha? Bir kablonun fişi çekilmiş. Tekrar takacağım. Acaba ucu nereye gidiyor? İzler. Squid Game bebeğine gidiyor. Uyandım. Sadece pilimi şarj etmem gerekiyor. Yaşıyorsun. Ay.